Günaydın.
Kaçta çıktık? 8 oldu.
24 Haziran günlerden 2024. Şimdi Göteborg'dan çıktık. 5 saatlik bir yolculuktan sonra
300 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Stockholm'e varacağız. Ben tabii biraz rahatsız olduğum için Göteborg'da maalesef dolaşamadım. Akşam yattım. Arkadaşlar gezdiler. Gelmemiştim buraya ama neyse, problem de değil. Çok da önemli değil. 5 saat sonra Stockholm'a girdik. Girişteyiz şu anda. Hava şu anda
Güzel.
kaç derece? 25 derece, bayağı yakıyor.
Oo.
Vay maşallah.
Şimdi bakalım, benim de buraya 3. gelişim oluyor. 2008'de bir gelmişim. 2012'de bir gelmişim. Hatırlıyor musunuz? Sizinle buluşmuştum burada.
Ha, evet.
Ondan sonra
Bizim o zaman ilk gelişimizdi.
bu da 3. olacak. Yani Avrupa'da bir burası vardı galiba en fazla gittiğim. Bir de Roma vardı. Roma'ya 5. gidişim olacak herhalde. Yani komşu kapısı yaptık şeyi artık.
Stat orada.
Köprülere bak. Merkez mi burası?
Sağ taraf merkez ilerisi.
Sollentuna şehrinde Sollentuna Sarayı'na geldik. Sollentuna Sarayı'nın bahçesinde dolaşıyoruz şu anda. Stockholm merkezden uzak burası biraz. Sollentuna merkezdeyiz.
Sollentuna tren istasyonundan Stockholm merkeze gideceğiz. Adam başı 42 kron verdik. Stockholm merkez istasyonundayız. 20 dakikada geldik Sollentuna'dan.
Man vill ju inte sova här.
Aşırı bir yoğunluk var şu anda. Merkez tren istasyonu. Bakar mısınız? Şey için ayrı, bisiklet için ayrı gerçekten bir karayolu gibi bisiklet yolu yapmışlar. Resmen işliyor vızır vızır. Şöyle bir suya 38 kron verdik. 3'te çarpın. Fiyat o biçim. 40 lira de 3 liradan 120 lira. 115 lira civarında bir. Merkez tren istasyonu. Biliyorsunuz her videomda bazen bahsediyorum. Trenlerin benim hayatımda çok önemli bir yeri var. Ama çok basit. Bisikletler bile kırmızı ışıkta bekliyor yani. Bizdeki gibi öyle yok. Ben bisikletliyim yok motorluyum. İplemeyen yok yani. Gamla Stan'a geldik. Old Town eski şehir olarak geçiyor.
Kimse eyvallah. Yaptığı suç da böyle bakar. Diyor ki yurt dışına diyor ki çıkmamak gerekiyor.
Here, Broken Soul. They're everywhere, like Starbucks.
Herkes topu üstü.
Every corner you find them. They're really good.
Buradan şehir merkezine doğru gidiyoruz. Necati amcam torunlarına sarılmış.
Şey, tiyatro. İstanbul'da Beyoğlu İstiklal Caddesi gibi bir cadde. Bütün popüler alışveriş merkezleri burada.
<laughs>